Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye ile yapılan görüşmede Birleşik Arap Emirlikleri'nden kritik çıkış. Bu kabul edilemez, ihlal var. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanı Şeyh Abdullah bin Zayed El Nahyan arasında önemli bir telefon görüşmesi yapıldı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bakan Çavuşoğlu, Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanı El Nahyan'la Afganistan'daki son gelişmeler ve Mescid-i Aksa'ya yapılan baskın hakkında dün bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Çavuşoğlu ve Bakan El Nahyan, Taliban'ın kadınların eğitime erişimine yönelik güncel yasağıyla ulusal ve uluslararası sivil toplum ve insani yardım kuruluşlarından dışlanmalarına ilişkin ortak endişeleri ele aldı. Çavuşoğlu'nun Türkiye'nin söz konusu kararın geri alınması yönündeki beklentisini yenilediği belirtilerek, bu konuda İslam İşbirliği Teşkilatı başta olmak üzere eşgüdümlü çabaların önemini vurguladığı kaydedildi. Bakan El Nahyan da bahse konu kararın ve kız çocuklarının orta öğretimine erişimlerine ilişkin önceki yasakların temel insan haklarını ihlal ettiğini vurgulamış, İslam'ın kadınlara büyük önem atfettiğine, onlara ayrıcalıklı bir konum sağladığına ve haklarını koruma altına aldığına dikkat çekmişti. El Nahyan, kadın haklarının güvence altına alınması ihtiyacıyla kadınların ve kız çocuklarının hayatın her alanına tam ve eşit katılımlarının önemine işaret etmiştir. Görüşmede bakanlar ayrıca bir İsrailli bakanın dün Mescid-i Aksa'ya gerçekleştirdiği baskını kınadıklarını yineledi. Bakanlar, Kudüs'teki dini mekanların statüsünün ve kutsiyetinin muhafazasının ve bu gibi kabul edilemez eylemlere karşı eşgüdümün artırılmasının önemine dikkat çekti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.